Merhabalar, bugün mutfağımda yumuşacık mis gibi tereyağı kokan peynirli poğaça yapacağım. Poğaçalarınıza tereyağı kattığınız zaman çok daha lezzetli olacaktır. Yerine margarin kullanabilir misiniz? Açıkçası ben hiç margarinle yapmadım. Her zaman için tereyağı kullanıyorum. Poğaçamız için gerekecek malzemeler iki yüz elli gram bir paket yumuşak tereyağı, bir paket yaş maya, isteyenler iki yemek kaşığı kuru maya da kullanabilir. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı da su, iki tane yumurta, birini tüm olarak hamurumuza katıyoruz. Diğerini de beyazı hamura, sarısını üstüne sürmek için ayıracağım. iki tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz ve yaklaşık beş su bardağı kadar da unuma ihtiyaç var. Yine de ölçerek koyacağım. En son sizlere ne kadar un kattığımı söylerim. Yoğurma kabının içerisine bir paket yaş mayamızı ilave edelim. Bir çay bardağı ılık suyumuz ve iki tatlı kaşığı da şekerimi katıyorum. Elinizle ya da kaşıkla güzelce karıştıralım, maya erisin. iki tane yumurtanın birini tüm halinde kırıyorum. Diğerinin de sarısıyla beyazını ayıracağım. Beyazı hamura, sarısı üzerine sürmek için. Yoğurdumuzu, sıvı yağı, tuzumuzu ve bir paket olan tereyağını da katıyorum. Bütün malzemeyi kattıktan sonra tekrardan karıştıralım. Daha sonra unumu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Hamurum yeteri kadar yoğruldu. beş su bardağı unun hepsini koydum. Daha sonra hiçbir şey katmadım. Ben de tam geldi ama yavaş yavaş koydum. Yani hiçbir zaman ununuzu birden dökmeyin. Ben tarifte yazıyorum ama sizlere fikir olsun. Kesinlikle herkes de aynı gitmeyebilir. Hamurun kıvamına da bakayım. Görünüşte gayet iyi. Yumuşak bir hamur yoğurun ve pürüzsüz olsun. Yaklaşık beş on dakikada lütfen yoğurmanız lazım. Güzel bir poğaça olması için. Daha doğrusu bütün hamur işlerinde yoğurmak en önemlisi. Kıvamını da göstereyim. Gayet güzel.
Hamurum tamam. Şöyle on beş yirmi dakika kadar hamurumu dinlendireceğim. Hamurumuzu dinlendirdikten sonra mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Mayalandırmamıza gerek yok hamuru. Birazdan, e, şekil verdikten sonra tepsi mayası vereceğim. Hamur yağlı olduğu için çalışması çok basit, kolay. Şekil vermeye başladım. on iki tane beze çıktı. Hamurumuzu alalım ve yuvarlak şekilde elimizle açalım. Ortasına bu şekilde bastıralım. Bastırdığımız yere peynir, beyaz peynir koyalım. Eğer isterseniz içerisine dereotu ya da maydanoz da koyulabilir. Tam elimizi bastırdığımız yere koyalım peyniri. Ve üstünü alıp bu şekilde kapatıyoruz. Tekrardan elimizle ucuna bastıralım. Ben bugün bu şekli vermek istiyorum. Dudak şekli yapacağım. Ama sizler başka bir şekil istiyorsanız onu da yapabilirsiniz. Poğaçamız gördüğünüz gibi bir tepsi çıktı ama sizler küçük küçük yaparsanız daha da çok çıkabilir. Yaklaşık en az yarım saat ama eğer zamanınız varsa bir saat kadar bu şekilde tepsi mayası verelim. Lütfen e, poğaçanın üstünü örtmeyi unutmayın. Temiz bir bez alın ve üstünü örtüp bu şekilde bekletin. Yaklaşık kırk beş dakika ben beklettim. Bu süre benim için yeterli. Üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Fırınımı da açtım. iki yüz derecede alt üst ayarda ısıttım. Sıcak fırına koyalım ve alt üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Poğaçaların üstüne isterseniz susam, çörek otu da serpebilirsiniz. Çatalla çizikler atıyorum. Isınan fırınıma götürüyorum ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Poğaçalarım pişti. Hemen fırından çekiyorum. Poğaçalarım yemeğe hazırlar. Hemen yumuşaklığını ve içini göstermek istiyorum. Sizler isterseniz başka şekilde yapabilirsiniz tabi.
Bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Sizler de inşallah bu mis gibi kokan ve yumuşacık olan tereyağlı poğaçaları yaptığınızda afiyetle yersiniz. Eğer videomu beğendiyseniz, tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.